Hı hı.
Aldı ve aynen şu sözleri söyledi.
Hı hı.
Biz olumlu ve olumsuz tüm yönleriyle eyalet sistemi, özerklik ve federasyon gibi yönetim modelleri üzerinde serbestçe tartışabiliyoruz diyoruz dedi. Ama bu sözlere karşın hiçbir ses seda çıkmadı.
Hı hı.
Özellikle Milliyetçi Hareket Partisi'nden hiç ses çıkmadı. Peki diyorum, soruyorum Şenel ablacığım sana.
Hı hı.
Ee, bu nasıl bir milliyetçilik? Bu nasıl bir, hani sık sık dile geliyor ya, ülkücülük, bu söylem nasıl bir söylem? Bu söylem anayasal bir suç değil mi?
Evet.
Ee, bununla e, çok e, hızlı bir giriş yapmak da istiyorum yani. Çünkü gerçekten on iki vatan evladını, gencecik delikanlıları toprağa verdik biz ve bu sözler söylendi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde.
Evet. Evet, maalesef böyle. Ee, senin de söylediğin üzere, sorunda da yer aldığı üzere, evet, bu aslında normal koşullarda anayasal suç.
Hı hı.
Ee, biz üniter bir devletiz, öyle değil mi?
Evet.
Ee, eyalet sistemi, federasyon, özerklik bizim anayasa.